Herkese merhaba. Bu hafta size çok sevdiğim ve benim için çok önemli bir konuyu anlatacağım. Bu konuyu seçmemin nedeni son zamanlarda neredeyse her gün biriyle bu konuyu ya çalışıyorum ya da anlatıyorum. Son zamanlarda stresin artması, pandeminin bizim üzerimizde yarattığı gerginliğin artmasıyla birlikte çatışmaların da arttığını görüyorum. Bu gerek ekipler arasında, gerek çalışanlar arasında, yöneticiler arasında, aile arasında bunun çok çok arttığını gördüğüm için bugün sizinle bu konuyu, çatışmaları nasıl azaltabileceğimizle ilgili, adımlardan bir tanesini nasıl azaltacağımızla ilgili anlatacağım. Tabii ki burada tek neden pandemi değil. Ekonomik problemler, gerginlikler, belirsizlikler, sıkıntılar bunları daha da artmasına neden oluyor. Ve bunları kontrol etme, bireysel olarak bunları kontrol etme, değiştirme şansımız olmamakla beraber kendimizi, sevdiklerimizi, birlikte çalıştığımız insanları koruma imkanımız var. Bunu da bilinçli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Çünkü krizler ve problemler hiçbir zaman bitmeyecek. Biri gelir, gider, diğeri başlar. Hayat döngüsü bu. İlişkilerimiz, birlikteliklerimiz, birlikte çalıştığımız insanlar, sevdiklerimiz hayatımızda olmasında bizim için çok önemli. Onlar olmadığında daha fazla stres yaşarız, daha fazla mutsuz oluruz. Şöyle bir düşünün, ekipler birbirleriyle çatışıp iş üretmediğinde biz dışarıda kontrolümüzde olmayan probleme daha fazla problem katıyor oluruz. Aile içinde yaşadığımız gerginlikle de çocuklarımızla, eşlerimizle, sevdiklerimizle bunları yaşadığımızda onları da geriyor oluruz ve onlar da birlikte oldukları ya da birlikte çalıştıkları başka insanları da etkiliyor olacak. Böylece de halka daha büyüyecek ve sıkıntılar, stresler, çatışmalar daha da artacak. Yani savaşlar sadece silahla değil, davranışlarla da aslında birbirimizle savaşıyor olacağız. Çatışmaları önleyeceğiniz ve ona en aza indireceğiniz bir metodu anlatacağım.
Uzun yıllar ilişkilerle, ekiplerle çalıştığım ve çok sık kullandığım John Gottman'ın Mahşer'in Dört Atlısını metodunu anlatacağım. Peki John Gottman'ın ifade ettiği mahşerin dört atlısı neler? İlişkilerimizi, iletişimimizi zehirleyen bu dört davranış nedir diye merak ediyorsunuzdur. Hani böyle adı her ne kadar şık gibi gelse de bu atlılar bizim ilişkilerimizi ve iletişimimizi zehirleyen davranışlardır. Mahşerin dört atlısı şunlar. Birincisi suçlama, ikincisi kendini savunma, üçüncüsü hor görme, küçümseme, dördüncüsü de duvar örme. Mahşerin dört atlısı, yani bu dört zehirli davranışı size tek tek anlatacağım. Ve bunları dinlerken lütfen kendinizle dürüst olun ve bunlardan hangilerini hangi ilişkilerinizde kullandığınıza da bakmanızı istiyorum. Yine hani kimseye anlatmayacağınız için burada önemli olan siz kendi çatışmalarınızı nasıl azaltırsınız? O yüzden kendinizle dürüst olmak en önemli. Çünkü kendimizle dürüst olmadığımızda bir şeyleri değiştirmek çok zor. Bazen favorimiz olabilir. Yani bu dört zehirli davranıştan birini daha fazla yapıyor olabiliriz. Bazılarını iş yerinde yapıyor olabiliriz ya da biriyle özellikle birine karşı birini farklı yapıyor olabiliriz. Bunları yapmamak mümkün değil. Herkes bunları bir şekilde yapıyor. Yani hepimiz bunları bir şekilde yapıyor. Burada önemli olan bir, bunları fark etmemiz, yani bunları yaptığımızda bunları fark etmemiz ve bunlarla ilgili de bu zehirli davranışları yine sizinle bu videoda paylaşacağım panzehirleri kullanmamız. En aza indirdiğimizde birçok çatışmayı daha başlamadan önce önlemiş oluruz. Şimdi size tek tek bunları anlatacağım ve şunu unutmayalım. Kendi sorumluluklarımız var ve bu bizim sorumluluğumuz çatışmaları azaltmak, bireysel sorumluluğumuz. O yüzden lütfen ve lütfen kendinize dürüst olun. Burada hiç kimseye hesap vermeyeceksiniz. Burada önemli olan aynı ortamda, bu dünyada çatışmaları ne kadar aza indirirsek o kadar daha sağlıklı oluruz, daha huzurlu oluruz. Mahşerin dört atlısının birinci atlısı suçlama veya eleştirme.
İlişkilerimizde birlikte olduğumuz kişiler, birlikte çalıştığımız kişilerle ilgili illaki yakınmalarımız olacak. Yakınmayla suçlamanın arasında dağlar kadar fark var. Yakınma kişinin bir eylemine karşı yaptığımız bir davranış. Suçlama ise kişinin kişiliğine genellemeyle yaptığımız sen diye başlayan cümleler veya içinde sen dediğimiz kelimeler suçlamadır. Seninle bu konuyu birlikte çözeceğimizi anlaşmıştık bir yakınmadır. Sen nasıl bunu yaparsın? Çok unutkansın, umursamıyorsun, ihmal ediyorsun, saygı duymuyorsun bana cümleler suçlamadır. O yüzden lütfen şöyle bir dönün bakın. Yakınmayı mı kullanıyorsunuz? Yani kişinin bir eylemine karşı, sadece bir tane eylemine karşı mı ifade ediyorsunuz? Yoksa sen hep bunu böyle yaparsın, sen zaten bunu hiçbir zaman doğru yapmadın mı diyorsunuz? Kimleri suçladığınıza bakın. En son kimi suçladınız? Neler söylediniz bu kişiye? Onu şöyle bir düşünün. Suçlamanın ana dili şudur. Ve bir mahşerin atlısı çıktığında ikincisi de çıkar. Peki mahşerin ikinci atlısı kim? Kendini savunmak. Şimdi siz birini suçladığınızda ya da biri bizi suçladığımızda ne yaparız? Kendimizi savunuruz. Nasıl kendimizi savunuruz? Bir bahane, bir neden söyleriz. Bu da kendimizi zayıf hissetmemize neden olur. Veya kendimizi savunurken de karşı tarafı suçlarız. Ve bu halka böyle gider gelir. Yani biz kendimizi savunduğumuzu düşünürüz. Orada bir bahane sunarız ya da bir neden sunarız. Ve bu nedeni sunarken de kendimizi haklı görürüz. Çünkü nedenimize inanıyoruz. Ve suçlama ve kendini savunma, bu mahşerin iki atlısı birlikte dans ederken her iki taraf kendini diğer taraftan daha üstün görmeye başlar. Ve daha üstün görmeye başladığında da burada gerginlik daha da artar. Çünkü herkes kendini haklı görmeye başlar. Şimdi bir dönün bakın kendinize. Bu atlı mı sizin favoriniz yoksa suçlama mı favoriniz? Ve bunu yaparken de bir bakın en son kendinizi savunduğunuzda Ne oldu da kendinizi savundunuz? Kendinizi nerede üstün gördünüz? Nerede kendinizi daha az gördünüz ve hissettiniz? Çünkü suçlama ve kendini savunmaya geçtiğimizde ve kendimizi üstün gördüğümüzde bu sefer sahaya şöyle gerine gerine, seve seve, koşa koşa gelen üçüncü atlımız geliyor. O da küçümseme, hor görme. Şimdi e, başlıyoruz suçlamayla, kendimizi savunmayla. Sonra dönüyoruz. Diyoruz ki ya bu da bu işi yapabilir mi? Bazen bunu direkt onun yüzüne söylemesek de bu ifadeleri kullanmaya başlarız. Hatta ve hatta sen bunu ne bilirsin ki? Sen bunu hiç yapmamıştın ki? Sen hiçbir zaman böyle olmadın ki? Tekrar gördüğünüz gibi suçlama girer ama bu sefer aşağılayarak suçlamaya başlarız. Ve bu üç atlı birlikte dans etmeye devam eder. Karşı taraf bir çözüm önerisiyle geldiğinde hadi canım bu da işe mi yarar? Sen git kendin bunu uygula gibilerinden tavırlarla yaklaşırız. Ve bu hem bizde o kişiye karşı içimizdeki öfkeyi daha da beslememize neden olur. Hem de karşı tarafın da bize karşı olan beslediği ya da olumsuz düşüncelerin tetiklenmesine neden olur. Ve uzlaşma yaratma yerine aslında çatışmayı daha da alevlendirir, kavga etmeye neden ne kadar gider. Burada herkes bu sefer olmayan şeyleri olmuş gibi çıkarır. Bunu bazen de lakap takarak, ima ederek, şaka arasında böyle laf sokarak yaparız hor görmeyi, aşağılamayı. O yüzden şimdi şöyle bir geriye yaslanın ve bakın en son kime sen bunu nasıl yapacağını bilmezsin dediğiniz, bazen bunu sanki iyi niyetle söylüyormuşuz gibi deriz. Ancak karşı tarafa yarattığımız etki kendisini küçümsendiğini, dışlandığını hissetmesine neden oluruz. Hor görmenin yakın akrabası da kavgacılıktır. Yani bunlar böyle sakin bir ortamda artık ve sakin ortamın yok olmasına neden olur.
Çoğu zaman şunu duyduğumu biliyorum. Sen ekip üyesi olmayın ne olduğunu bilmiyorsun ki. Sen hiçbir zaman ekip olmak, paylaşmak ne anlama geldiğini bilmezsin ki. Sözlerini sıkça duyduğumuz sözler. Şimdi sizden şöyle bir geriye yaslanmanızı, gerçekten kendinizi kimden daha üstün gördüğünüzü bir düşünün, bir yazın, üzerinde durun. Hor görme, aşağılama, böyle iğneleme en tehlikeli zehirlerden bir tanesi. Diğerleri de çok tehlikeli. Bu daha da tehlikeli. Bunun nedeni de karşı tarafın özgüvenine saldırıya neden olur. Ve bu da bağışıklık sisteminin zayıflamasına ve hastalıkların artmasına neden olur. Peki mahşerin üç atlısı sahada şu an birbirleriyle dans ediyor. Mahşerin dört atlısının çıkmaması mümkün değil. Peki mahşerin dört atlısı, dördüncü atlısı hangisi? Duvar örme. Şimdi suçladık, suçlandık, kendimizi savunduk, karşı taraf kendini savundu, aşağıladık birbirimizi ya da işte böyle laf sokuşturduk birbirimize ve geliyoruz duvar örmeye. Dördüncü atlımız duvar örme. Duvar örme, artık o kadar hiddetleniyoruz ki birbirimize karşı duygusal olarak tahammül edemeyeceğimiz bir noktaya geliyoruz. Ve burada artık iletişimi kesiyoruz. Bu iletişimi kesme noktasının birçok yöntemi var. Konuşmayız. Eğer fiziken oradan ayrılamıyorsak odadan çekip gitmek gibi ya da e-mailler geldiğinde o kişinin e-maillerine cevap vermemek gibi. Bizi telefonla arıyorsa ismini artık görüyoruz akıllı telefonlarda. O kişinin aramasına yanıt vermemek gibi. Artık o kadar böyle e, doluyoruz ki hiçbir şeye tahammül edemeyeceğimiz noktaya geliyoruz. Duvar örüyoruz. Çoğu tartışmada, kavgada eğer aynı yerdeysek çekip gidiyoruz. Son zamanlarda da sosyal medya hesaplarını kapatıyoruz veya bir gruptan çıkıyoruz. Konuşmuyoruz ve iletişimi kesiyoruz. Ve bundan sonra ilişkileri tamir etmek zor olabilir.
Şimdi yine şöyle bir geriye dönün, yaslanın ve bakın. En son kime karşı çok doldunuz? Peki ona karşı bu kadar dolduğunuzda ne yaptınız? Duvar mı ördünüz? Onunla iletişimi mi kestiniz? Çoğu zaman özellikle iş arkadaşları arasında da bunu görüyoruz. Partnerler, eşler arasında daha fazla gördüğümüz bir şey. Aynı ortamda biri televizyon seyrediyor, durmadan televizyon kanallarını değiştiriyor. Eşi dönüyor ona bir şey anlatırken, hı hı, evet, ancak onu dinlemiyor. Dinlemediğimiz zaman da aslında bu da bir nevi duvar örme. İlk üç atlının yarattığı olumsuzluklar duvar örmenin bir çıkış yolu olmasını bize mantıklı gelebilir. Burada önemli olan kendinize şu soruyu sorun. Hangi konuyu konuşmaktan çekiniyorum? Neden kaçıyorum? Yüzleşmek ya da bu konuyu konuşmak için neye ihtiyacım var? Şimdi bu dört atlının sahada dediğim gibi biri çıktığında diğerlerinin çıkmaması bizim elimizde. Yani panzehirleri kullandığımızda çıkmasını engelleyebiliriz. Ve bu panzehirleri kullanmak için kendimize sormamız gereken en önemli nokta bu. Ben bu kişiyle çatışmak istiyor muyum? Ben bu kişiyi kaybetmek istiyor muyum? Ben bu ilişkiyi bitirmek istiyor muyum? Peki bunun ailemize, ilişkimize, çalışma ortamımıza nasıl bir etkisi olur? Ne fayda sağlar? Kendimize dürüstçe sormamız gereken soru bu. Kaybedilen her bir ilişki, kaybedilen her bir kişi aslında çok büyük bir kayıp. O yüzden de burada ilişkilerimizi tamir etmek, bu panzehirleri sizinle paylaşacağım panzehirleri kullanmak önemli. Ve de güzel bir haber bu arada, hani bu gerçekten ciddi bir konu, biliyorum şu an herkes şöyle bir düşünüyor. Bunları önlemek kesinlikle mümkün. Bunların panzehirleri var ve de panzehirlerini sizinle tek tek paylaşacağım. Tüm panzehirlerde önemli olan nokta yumuşak bir başlangıç yapmak. Yani o hiddetlenmeyi bir kenara bırakmak. Şimdi suçlamanın panzehirini paylaşacağım sizinle. Eğer suçlanıyorsanız, eğer biri sizi suçluyorsa ona Karşılık onu suçlayarak, ona bahane üreterek değil, ne hissettiğinizi düşünün. Yani sen kelimesi yerine ben kelimesini kullanın. Yani biri gelip size sen bunu bu şekilde zamanında raporu yetiştiremiyorsun, yetiştirmiyorsun, zamanında getirmiyorsun dediğinizde o an eğer sizin sorumluluğunuzdaysa ve gerçekten raporu zamanında getiremiyorsanız özür dileyin ve neye ihtiyacınızın olduğunu ifade edin. Yani dönün deyin ki haklısınız, raporu zamanında yetiştiremedim ve bana bu konuda yardımcı olur musunuz? Yani talepte bulunun. Ben kelimesini ifade ettiğimizde, kullandığımızda karşı taraf bize niye böyle hissettiğimizi sormasının önünü kapatmış oluyoruz. Çünkü duygu bize aittir. İkincisi, karşı taraf ne hissettiğimizi anlar. Biz karşı tarafın ne hissettiğini bilmediğimizde suçlamaya devam edebiliriz. O yüzden ne hissettiğinizi ifade edin, ben kelimesini kullanın ve sorumluluk alın. Eğer gerçekten bu suçlamaya karşı sizin bir rolünüz varsa özür dilemek de çok önemli. Eğer kendinizi savunduğunuzu hissediyorsanız, biraz önce de anlattığım gibi soru sorun. Karşı tarafın sizi bu suçladığı konuyla ilgili arkasındaki gerekçelerini sorun, merak edin. Eğer karşı taraf savunuyorsa o zaman dönün bir bakın. Ya ben onun bu savunmaları yapması için yüzde ikilik bir payım var ise ben ne yapabilirim? O kişiyi dinlememizde fayda var. Gelelim hor görme ve küçümsemenin panzehirine. Eğer küçümsendiğinizi hissediyorsanız karşı tarafa o anki duygularınızı ifade edin ve o davranışın sizin üzerinizdeki etkiyi anlatın ve karşı taraftan neye ihtiyacınızın olduğunu talep edin. Yani biri gelip size sen bunu yapamazsın, sen ne anlarsın ki, sen kim oluyorsun ki gibi bir şeyle karşılaştığınızda o an ne hissettiğinizi, incindiğinizi, üzüldüğünüzü, kırıldığınızı, o anki duygunuz neyse onu ifade edin. Daha sonra da bu konuyu birlikte nasıl çözeceğinizi talep edin.
birlikte çözmeniz önemli. Eğer kendinizi diyelim sen bu raporu çok kötü yaptın, sen zaten ne yapabilirsin ki bu raporu yazmak için gibi bir şeyle karşılaştığınızda o kişiden size raporun daha doğru nasıl yapılacağını göstermesini talep edin. Ya da siz bu raporu neden o şekilde hazırladığınızı anlatın. Yine de çözüm odaklı olun. Probleme değil, neyi yapamadığınıza değil, karşı tarafta neye ihtiyacınızın olduğuna ve en önemlisi samimiyetle duygularınızı anlatmanız da gerekiyor. Ve duvar örme zehirine karşı panzehirimiz ne? Çok dolduk, öfkelendik ve artık gerçekten duygularımızı yönetemez hale geldiysek bunun panzehiri ara vermek, kendimizi sakinleştirmek ve bunun içinde karşı tarafa, yani bu kadar dolduğumuz karşı tarafa şunu söylemek. Şu an duygularım neyse, hani üzüntülü de olabilirsiniz, kızgın da olabilirsiniz. Bunu söyleyin. Şu an çok kızgınım ve söyleyeceğim her şey ilişkimize zarar verir. O yüzden de ara vermeye ihtiyacım var. Ve ara verme süreniz bir saati geçmesin. Bir saatten sonra, yani bu bir saat böyle çok fix bir şey değil. Aslında yirmi dakika, kırk dakika vesaire. Ancak bu çok uzun sürmesin. Hele üzerinden gün geçmesin. Burada önemli olan nokta şu. Siz o arayı verdiğinizde, kendinizi sakinleştirmek için gittiğinizde karşı tarafta kendini sakinleştirmek için o da bir düşünme fırsatı vermiş olursunuz. Ve siz sakinleşmek için nefes egzersizi yapabilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz, su içebilirsiniz. Dikkatinizi başka bir şeye verip başka bir işle uğraşabilirsiniz. Ancak şunu unutmayalım. Çok hiddetlenen, çok böyle duyguyla yüklenen kişi siz olduğunuz için ve ara vermeyi siz talep ettiğiniz için burada tekrar geri dönüp, sakinleştikten sonra geri dönüp o kişiyle bağ kurmanız gerekiyor ve o kişiyle görüşmeniz gerekiyor. Problemi değil, artık çözümü konuşmanız gerekiyor. Çünkü problemi bir daha konuştuğunuzda mahşerin dört atlısı tekrar bir araya gelecek. Burada önemli olan ilişkiyi sürdürebilmek, ekibi daha da büyütmek.
Ve unutmayalım, duygularımız bize ait, onları yönetmek de bizim elimizde. Eğer kendimizi hani sakinleştikten sonra o kişiyle konuşma ortamında kendimizi güvende hissetmiyorsak, o güvenli ortamı sağlamak için neye ihtiyacımız var? Bunu o kişi veya kişilerle, bu arada hep bir kişiden bahsediyorum ama bunlar birkaç kişi de olabilir. O güvenli ortamı sağlamak için neye ihtiyacımızın olduğunu talep edebiliriz. Baktık ki karşı tarafa aslında e, güvenemiyoruz ya da kendimizi orada güvende hissetmiyoruz. Duygularımızı, kırgınlıklarımızı, içimizi anlatmak için o zaman bu işin uzmanından destek almak gerekiyor. Bir koçla çalışılabilir. Bir iletişim uzmanıyla çalışılabilir. Burada önemli olan ilişkiyi kurtarmak, ekibi büyütmek, aileyi huzur ortamında yaşatmak. Unutmayalım, her şey bizim elimizde. Kontrol edemediğimiz konular her zaman hayatımızda olacak. Çatışmaları hele biz yaşadığımız ortamın içinde, çalıştığımız ortamın içinde çatışmaları yönetmek kolay çünkü bizim elimizde. Hangi panzehiri seçeceğimizi biz karar veririz. Hangi mahşerin atlısının çıkmamasını önlemek istediğimiz bizim elimizde. O yüzden huzurlu, mutlu, en az çatışmalı bir ortam diliyorum hepinize. Bu konuyla ilgili ve başka konularla ilgili anlatacağım çok şey olacak. YouTube kanalımı takip edebilirsiniz. Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.